Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız. Çoktan beri bir yeni videolar gelmediği için özür dilerim. Bayağı bir yoğundum çünkü dördüncü sınıfa geçmiştik. İşte kırtasiye alışverişi falan filan. Hemencik şu konumuzun alakası matematik defteri. Bu benim çizim defterim. Şimdi artık matematik yapıyoruz. Tabii kamerayı ters tutuyorum maalesef ki onu düzelteyim desem düşer. Ee, şimdi Minecraft çizimleri yapacağız. Bunun bölümleri olacak arkadaşlar. Benim başka bir de defterim var. Göstereyim şöyle. Burada bir sürü kendim tasarladım mesela kazmayı. Böyle yapacağız resimler. Ee, şimdi de ilk olarak da ilk olarak da zırhla başlıyoruz.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم
Bildiğimiz zırh. İşini ben süsleyerek obsidyen tarzı yaptım.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبهم.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce ben kurşun kalem ve keçeli kalem kullanacağım. Malzemelerimiz normal kurşun kalem, siyah kalem ve ben işini süslemek için de normal böyle mor kullanacağım arkadaşlar. Şimdi ilk önce e, Minecraft olduğu için karalı defter almanızı öneririm zaten güzel olması için. Şimdi şuradan başlayıp üç kare ilerliyoruz. Sonra bir daha üç kare ilerliyoruz. Yani altı kare ilerliyoruz arkadaşlar. Sonra bunları siyaha boyuyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ise sağlar işinde şuradan şurayı doldurmuyoruz. üç kare ilerleyeceğiz. beş kare ilerleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar. Yine aynı şekilde karşı taraftan da aynı şekilde yapıyoruz. Sonra da arkadaşlar buradan üç kare ilerliyoruz ve diğer taraftan da sonra da iki kare ilerliyoruz. Yine.
Evet arkadaşlar, ben videonun kısa olması için yine ilerlettim. Arkadaşlar buralar iki kare yaptıktan sonra da şöyle geçiyoruz. Üç karelik yapıyoruz. Sonra alta iniyoruz. Bir kare, bir kare alta iniyoruz. İkili yapıyoruz ve böylece tamamlanıyor. Ve süslemesi işinde obsidyen tarzı yapacağım dedim. Aslında gerçek Minecraft'ta yok. Bazı modlarda var. Arkadaşlar ben o yüzden de böyle kullanacağım. Tabi açık olduğu işin fazla da benzemez. Benim başka yok. İşinde siyahla süslendireceğim. Arkadaşlar hemencik yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, boyayıp geldim. Şimdi süslendirmesine, şimdi kurşun kalem nerede kullanacağız, e, kullanacağız diye sormayın. İsterseniz bunları yapmayın kendiniz. Evet arkadaşlar, ben videoyu boyadım. Videoyu durdurarak boyadım. İsterseniz siz bu dekorasyonu yapma yapmazsanız da iyi olur. Kendi tercihiniz. Kurşun kalemi de işini hafifçe e, normal fazla da yapmadan yapıyoruz arkadaşlar. Ve böylece obsidyen zırhımız tamamlanmıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Minecraft çizimleri serisinin devamını istiyorsanız on like atmanız yeterlidir. Başka bir şey istemiyorum sizden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.